Günlük hayatta sıkça rastladığımız ağrılar nelerdir?
Nelerdir?
Hani bizi izleyenler de çok merak ediyordur. Belki de bunun çok ciddi bir rahatsızlık olduğunu düşünüyor. Ama belki de hem yaşadığı mevsimsel etkiler, bölgesel etkiler ya da günlük hayatta sıkça yaşadığımız olaylardan dolayı etkilerdir. Ne dersiniz?
Nelerdir? En çok baş ağrısı yaşarız biz ve her baş ağrısı eşittir migren demek değildir Oya Hanım. Baş ağrıların en büyük sebebi gerilim tipi baş ağrılarıdır. İşe yetişmek, eşe yetişmek, televizyona yetişmek, yemeğe yetişmek, alışverişe yetişmek özellikle büyük şehirlerde baş ağrısı daha fazla görülür. İkinci sırada da bel ağrısı. Örneğin büro çalışanlarında ya da beyaz gömlekli dediğimiz o plazalarda çalışanlarda, şimdi hoş herkes evinde artık ve televizyonların değil işte bilgisayarların karşısında işlerimizi artık yapar olduk. Çok fazla uzun oturmak, hareketsiz kalmak bizde bel ağrısı ve dolayısıyla onun üstündeki sırt kaslarımızı ve sırt omurlarımızı etkileyen sırt ağrısı, omuz ağrısı, boyun ağrısı şeklinde böyle domino taşı etkisiyle belden itibaren yukarıya doğru ağrılara sebep olur. Yani bizlerin aslında hareketsiz yaşantısı ya da bir hareketi devamlı yapıyor olmak, uzun süre oturmak ya da uzun süre ayakta durmak, belli ve farklı hareketleri belli belli sürelerde değiştirerek yapmamak bizim kas iskelet sistemimizde ağrıya sebep olabilir.